Tokamı kırdım şaka gibi. Biraz fazla bastırmış olabilirim. Birazcık sadece. Ama çok kötü oldu. Sevdiğim tokalarımdan birisiydi bu. Üzücü. Tipim de berbat. Allah kahretsin. <laughs> Neyse.
Mit Ramona bleiben Sie in der Schlagerparade, allerdings ein bisschen gerutscht von 5 auf die 14.
Şimdi daha süremiz var. O yüzden arabada bekleyeceğim.
Das waren die Schlagerpiloten seit 6 Wochen dabei.
İçeride beklemeyi sevmiyorum.
Und in der zweiten Woche platziert Melissa Naschenweng Hochzeit geliebt von 12 auf die 15.
Ve şarkı durdu. Şarkı durmadı.
So, wir kommen.
Şarkı gitti. Güzel şarkıydı. Adı neydi acaba? Saçım olmadı. Neyse. Yapacak bir şey yok. O yüzden buna geçeceğim. Şuna bak. Şurası yok. Ben çok aşırı sakarım. Aşırı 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 sakarım. Nefret ediyorum bundan. Neyse. Ya bu toplu olmaz ki ya. Benim saçım çok uzun değil. Olur mu ki? Şimdi antrenman yapacağımız için saçımın bozulmaması gerekiyor. Ama benim şu an bir tane kırık toka <laughs> ve bu tokadan başka tokam yok yanımda. Çanta falan da getirmedim ki. Neyse bakalım. Yapacağız bir şeyler olduğu kadar. Umarım sağlam olur çünkü sürekli sürekli antrenmanda saçla uğraşmayı sevmiyorum. Hani o toka kırılmasaydı en azından pratikti. Çok kolay bir şekilde oluyordu. Bu kadar uğraşmıyorum yani onunla. Ve olmadı. Yani şuna bak. Ben görmüyorum tabii arkayı da.
Wie immer, vor allem ist dieses Jahr 10-Jähriges bei Deutschlands größtem Elektrofestival.
Neyse. Neyse deyip ben yine deneyeceğim şansımı.
Das Parookaville kommt im Juli zurück zu uns in Weeze auf den Flughafen in Weeze.
Ya da direkt şöyle mi yapsam?
Über 50 DJs sind Stand jetzt schon announced. Diese Woche gab es neue Ankündigungen.
Bizim hoca geldi mi acaba?
Armin van Buuren und Hype und zum Beispiel Robin Schulz sind jetzt auch angekündigt und am Start.
Bizim spor salonu ne su basmış. Bilemiyorum artık nasıl oldu.
Ein mega Line-Up wird das.
Ve o sırada da
Wir alle haben Bock, die DJs haben auch Bock. Steve Aoki zum Beispiel, den könnt ihr euch mal vorstellen, wirklich einer der größten DJs auf der ganzen Welt und der legt wirklich seit 10 Jahren jedes Jahr beim Parookaville auf.
kaloriferler arızalanmış. O yüzden çalışmıyormuş. Ve bu soğuk havada, soğuk bir spor salonunda antrenman yapamayacağımız için başka bir spor salonunu kullanıyoruz.
Der ist ein richtiges <laughs> Urgestein und will es auch bleiben, hat er uns im 1 Live-Interview gesagt.
Öyle. Ve bu saç olmadı.
Die wunderbare Show.
Neyse. Antrenmandayken video çekebilir miyim diye düşündüm ama çekebileceğimi sanmıyorum. Çünkü biraz utangacım ve çekemem yani.
Jedes Jahr auf dem Parookaville spielen. Wenn ich krank bin, dieses Jahr am Start.
<laughs> Çekemem.
Clock Clock, Ersten Mal dabei.
Ama çekebilmeyi çok isterdim.
Parookaville Premiere.
Ich warte, warte, warte.
Der ist auch zum ersten Mal am Start.
Daha kaç dakika? Az mı kaldı?
Yes, geil.
Aynen.
Save the date, Sektor.
Saat 11.51.
Bis zum 20. Juli.
9 dakika kalmış. O yüzden ben yavaştan gideyim. Tschüss.
Und